Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, S P üç yüz yirmi Unitech'in S P üç yüz yirmi modeliyle Evo Bulut'tan e, mobil satıştan çıktı alacağız. Normal siparişler kısmındaki alınan siparişlere geldik. Tabi onun öncesinde şöyle bir ayarımız var. Şu kısımda ayarlara geliyoruz. Burada termal yazıcı kullanıyorumu açmamız lazım. Ondan sonra burası aktif olacak. Buraya geliyoruz alınan siparişlerden. Siparişin içerisindeyken yukarıdaki üç noktaya tıkladık. Yazdır dediğimiz anda bize dizaynlar gelir. seksen milimetrelik bir dizayn yaptık biz. Onu yazdır dediğimiz anda bize S P üç yüz yirminin e, Bluetooth'tan bağlı olan modeli geliyor. Tıklıyoruz. Ve S P üç yüz yirmiden şimdi çıktısı gelecek. Evet, şu anda çıktımız gayet güzel bir şekilde geldi.